Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. üç Şubat iki bin yirmi dört günlerden cumartesi, bulunduğum yer Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı. Uzun süreden beri kapalıydı. Üçüncü haftası açıldı. Pazarda girişte pasaport kontrolünden dolayı dışarıdan gelen arkadaş sayısı düşük. Pazarda da çıkan mal sayısı az. Alacak olan kişi sayısı da az. Yani dört, dört buçuk yıldır çekiyorum. İlk defa bu pazarı böyle gördüm. Yani şaşırdım yani, öyle de söyleyeyim. Ve ayrıca üç Şubat dedim, bu tarih bizlere geçen sene altı Şubat iki bin yirmi üçte on bir ilimizde meydana gelen depremi hatırlatıyor. Orada vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Şu anda kış günü, orada kalan insanlara Allah sabır versin, kolaylık versin diyorum bu soğuk kış gününde. Onları tekrar anıyoruz. O zaman kenetlenmiştik, şu anda da kenetlendik. Devletimiz onlara e, bu kış gününde e, konutlarını yapmaya çalışıyor. İnşallah bitirip teslim edecek diyorum ve Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı'nda elimde geldiği kadar e, fiyatları sizlere tanıtmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Sevgili arkadaşlar, Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı'nda e, çok değerli Bahadır Bey'le, veteriner hekim aynı zamanda e, karşılaştık. Pazarın hakkında ya da bu çevre ilçelerdeki hayvan durumuyla ilgili kendisinden, buranın zaten yerli e, halkından bir bilgi alalım. Bahadır Bey, siz de.
Evet, merhaba arkadaşlar. Aytekin abiyle daha önceden de tanışıyoruz zaten.
Evet.
Ee, sevdiğimiz, saydığımız bir abimiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bölgemizde e, malumunuz Türkiye geneli görmediğimiz bir e, şap hastalığı türüne rastladık. S A T iki. Hazırlıksızdık e, ama bakanlığımız hızlı bir şekilde e, şap aşısının e, üretimini yaptı ve hızlı bir şekilde de aşılamaya başladı. Tabii daha önce görmediğimiz bir tip olduğu için bir ya da iki aşılamada tam olarak koruma sağlayamıyor hayvanlarımız. Bu yüzden de e, iki defa, üç defa, hatta bazı gruplarda dört defa aşılanması gerekiyor ki hayvanlar bu hastalığa karşı, bu şapa karşı tam olarak koruma sağlasın. Bu süreci hemen hemen tamamladık. Bitti. Bölgemizde şimdi e, ekstra, bittiği halde ekstra yeniden bir tur daha aşıya başlandı. Çünkü Şarkışla çok hareketli bir bölge. Ee, kısa sürede de bu aşılama da bitecektir.
İnşallah.
Bu süreçte e, Üreticinin ve tüketicinin menfaatine olmak kaydıyla hayvan girişlerini hayvan pazarımızda sıkı tutuyoruz.
Evet.
Neden? Yani sıkı tutuyoruz derken sadece pasaport isteniyor açıkçası. Şöyle öyle yani çok teferruatlı bir şey yok. Pasaport isteniyor. Ee, yine de girişler çok rahat ama bizim e, ne yazık ki esnafımız, esnafımız diyelim biraz e, gereğinden fazla rahatlığa alışmış. E, hayvanı aldığı gibi elini kolunu sallayarak getirmek istiyor ama yani bir pasaportu almıyor, temin etmiyor.
Evet. Ama işte
Bu da bu da girişlerde biraz sıkıntı yaşatıyor sadece.
keşke alsa yani.
O yüzden birkaç haftadır pazarımız durgun. Tabii buna mevsimin bu dönemi de etki yapıyor. Çünkü zaten yılın her senesi bu dönemde Aralık, Ocak aylarında e, hava soğukluğu ve mevsimin koşulları nedeniyle pazarımız sakin geçer. Önümüzdeki günlerde tekrar hareketlenecektir inşallah.
İnşallah inşallah.
Evet, bir sıkıntı yok.
Ama geçen sene nazaran havada baya bir değişiklik var. Yani geçen sene kar vardı, tipi vardı. Şimdi yani o Şubat'a girdik.
Evet, evet.
Yine böyle bir hafiften soğuk var sadece diyelim. Ama üst kesimlerde, dağlarda, tepelerde köylüler gelme imkanı kısıtlı yani.
Tabii tabii. Az miktarda da olsa kar var yine.
Yani, yani.
Bu da küresel ısınmayla alakalı bir durum ne yazık ki.
Evet.
Ee, ülkemiz ekvatorda ve küresel ısınmaya en yoğun maruz kalan, iklim değişikliklerini yaşayan kara parçalarından birisi.
Aynen. Evet.
İnşallah iyi olur yani, bununla ilgili tedbirler de alınıyor.
İyi olur. Alsınlar. Daha çok sık kontrol etsinler. Ee, yani her türlü e, şartlarda hayvancılar yine bakım yapıyor, üretim yapıyor. Biraz daha kolaylaşsın diye bekliyoruz. Üretim artsın istiyoruz ama görünen köy kılavuz istemez. Yani çok zor diye düşünüyorum. Bırakan çok.
Evet.
Yani hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Şimdi e, bırakan çok, hayvan sayımız da, damızlık sayımız da her geçen gün azalıyor.
Bence dişi malın kesinlikle pazara gelmemesi lazım. Kesinlikle hani kesilmemesi lazım. Ama şakır şakır kesiliyor.
Şimdi dişi malın kesilmemesi için bir hayvanın damızlık değerinin e, karkas değerinden yüksek olması lazım.
Yani.
Bunu dengelememiz lazım. Bunu dengelemek bizim değil, piyasa yöneticilerinin değil, sadece ve sadece e, iradenin, siyasal iradenin elinde olan bir şey. Bunu e, siyasi boyutta yapılabilecek desteklemeler, verilebilecek desteklemeler tekrar gözden geçirilerek süte, buzağıya, üretime destek miktarları arttırılarak hayvanlarına, vatandaşın hayvanlarına sahip çıkmasının yolunu açılması lazım.
Aynen.
Şimdi biz kimseye diyemeyiz zarar ettiğin halde ineğini sağ arkadaş. Zarar ettiğin halde buzağılat, bundan buzağı al.
Diyemiyorsun işte.
Böyle bir hakkımız yok yani.
Yani.
E, birçoğumuz, birçoğumuz masamızda geliyor tertemiz bir peynir, değil mi?
Dediğin gibi. Oh, yoğurt.
Ne güzel tereyağını alıyoruz.
Oh ne güzel.
Akşam yemeğimizde yoğurt, ayran falan mis gibi içiyoruz. E, bu, bu nasıl geliyor masaya? Bu hangi aşamalardan geçiyor? Bu sabahın köründe bayram dinlemez, seyran dinlemez, resmi tatil dinlemez, cenaze dinlemez, düğün dinlemez arkadaşlar. Hiçbir şey dinlemez. O üretici sabahın köründe girer, o hayvanını sağar, o sütü alır e, ve o şekilde o ürün haline gelip masamıza geliyor.
Evet.
Bu yüzden zor bir sektör. E, ona göre de karlılığının yüksek olması lazım. Bırakın zararı.
Evet. Yani
Ne yazık ki bizim ülkemizde böyle bir şey yok. İnşallah ileride bundan ders alırız. İleride önümüzdeki zamanlarda, yakın kısa vadeli zamanlarda evet, süt ve buzağı üretim desteklerimiz daha da evet artar ve damızlığa yönelir insanlar.
inşallah en kısa zamanda artar. Üretim de artar diyoruz. Ben yine çekimlere devam edeceğim. Bahadır Bey de çekimlerine devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tekrar karşılaşırız Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Sizden de e, yani güzel bir pazar.
Görüşmek üzere.
Daha da güzel olsun herkese.
İnşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz tekrar.
Eyvallah, eyvallah.
Hava soğuk. Ateşi yakmış. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür iyiyim abi. Siz nasılsınız?
Şükür. Elhamdülillah.
Allah iyiliğinizi versin abi.
Ama sizler iyi oldunuz mu? Ben de iyi oluyorum. Onu da açık açık söylüyorum zaten.
Allah iyiliğinizi versin. Çok şükür abi, pazarımız açıldı.
Sen nasılsın abim?
İyiyim Aytekin abi, sen nasılsın?
Allah koşturmaca devam. Bugün ne var?
Vallahi besilik danalar var Aytekin abi.
Besilik.
İki tane kurbanlık düve var. Kısır inek var.
Bunlar kaç kilo? Canlı gelir. Tarttın mı?
Canlı dartmadım da abi. üç yüz ila iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, ortalaması üç yüz gelir abi.
Ne istiyoruz?
Fiyat altmışar diyorum abi. Üst üstüne alırlarsa.
Üst üste olursa altmış bin lira diyoruz. Şöyle göstereyim. Kurbanlıkları da bir gösterelim.
Kurbanlık ha şu iki düve abi.
İki tane düvemiz var kurbanlık. Dur. Var mı gelen dışarıdan soran var mı?
Bu hafta var abi. Geçen haftaya göre alıcı azıdı. Bu hafta mal da çok. E, alıcı da var yani. Yani inşallah ilerleyen haftalarda daha da güzel olacak abi.
İnşallah inşallah.
İnşallah abi. kırk sekizer kardeş.
Şunlara da şöyle.
Oluyor kardeş.
Bakarsan olur.
O yemeleri.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun Aytekin abi.
Eyvallah. Sen buna ne istiyorsun?
Buna altmış beş diyor ya.
altmış beş diyoruz. Maşallah.
Sen hoş geldin güzel insan.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ellerim üşüdü valla.
Çok soğuk abi.
Nasıl gidiyor, ne var ne yok?
Abi hamdolsun da pazarımızın halini görüyorsun işte.
Ee, ileride daha iyi olur ya.
İnşallah abi, beklentimiz o yönde ya.
Zaman yani. Var mı bugün bir şey getirdin mi?
Diyorlar abim.
Bakalım.
Aha burada bir tane gebe düvemiz var.
Bu gebe mi?
Gebe düve sekiz aylık.
Ne istiyoruz?
yetmiş beş lira diyoruz abi onu.
yetmiş beş pazarlık var.
Pazarlık payımız var.
Şu inek de senin mi?
İnek benim değil, düveler bizim kurbanlıklar abi.
Şunlar senin. iki yüz elli kilo civarında. Bunlara ne istiyoruz?
Bunlara kırk yedi diyoruz abi.
Kaç?
kırk yedi.
kırk yedi diyoruz. Buna da pazarımız var.
Pazarlık payımız var. Kurbanlık bunlar.
İsim soy ismi telefonda söyleyelim. Belki sana ulaşan.
İsmim Sebahattin Cömert, sıfır beş yüz elli iki dört yüz seksen beş elli sekiz numaramız abi. Her türlü hayvan temin edilir bizde.
Aynen. Hayırlısı diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Hayırlısı abicim. Bir şey eklemediğim.
Çekim yapayım. Görüşürüz tekrar.
Sağ olasın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, merhaba Aytekin abi.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür Allah'a. Sen nasılsın abi?
Elhamdülillah. İki tane var. Kurbanlık mı?
Yok abi, bir yaşında.
Ha, besiye.
Hı hı.
Ne istiyoruz?
yüz yirmi diyor.
yüz yirmi diyoruz.
Hı hı.
Hoş bulduk.
İyi diyorsun, nasılsın abi?
İyiyim, sağ olasın.
Allah iyilik versin.
Biraz pazar çok kalabalık ama elimden geldiği kadar çekeceğim yani.
Doğrudur abi. Çek bakayım abi. Bir de pek tadı yok abi ya.
Vallahi olsun. Her şeyi zamanına bakacağız. Arkadaşlar burada düveler var. Bir soralım bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
Çok şükür abi. Sen nasılsın?
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin.
Dört tane düven var.
Evet.
Boş mu, gebe mi, kısır mı?
Bunlar boş.
Boş.
Kısırlar. Evet.
Kısır.
Evet.
Ne istiyoruz?
Bunlar yetmiş beşer diyorum.
yetmiş beş diyoruz. Canlı ağırlık ne gelir abi?
beş yüz falan gelirler şu anda.
O civarda hemen hemen. Soran var mı? Fiyat veren var mı?
Var fiyat falan var illa ki.
Ama seni kurtarmıyor.
Evet kurtarmıyor.
Hayırlısı diyelim. İnşallah satarsın.
İnşallah abi hayırlısı bana.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol Allah abi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Koşturmaya devam. Şükür elhamdülillah iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Dört tane mi var?
Dört tane evet.
Gebe.
Gebe sekizer aylık.
Sekiz aylık gebe. Ne istiyoruz?
yüz yirmişer diyorum değerse.
Tane.
Tanesini evet.
Maşallah diyelim.
Hayırlısı inşallah satarsın.
İnşallah inşallah. Telefonumu da vereyim arkadaşlar. sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz elli bir otuz yedi yirmi beş.
Verelim. Ulaşın.
Evet.
Gelin bakın malı kontrol edin.
Aynen aynen.
Pazarınızı yapın alın diyoruz.
Hayvanlar muayyer. Şarkışla hayvan pazarının herkesi beklerik.
İnşallah abi.
İnşallah inşallah. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olasın, eyvallah.
Selamun aleyküm.
Selam Aytekin abi.
Aleykümselam abi.
Ha, mikrofonu kapat.
Abi sen de gel gözükte.
Ben alırım onu, merak etme.
Sen soruyor musun abi bize?
Ben soruyorum, sen cevaplıyorsun. Tohumluk bunlar.
Bunlar tohumluk da olur abi, şey de olur. Kurbanlık da olur.
Kaç aylıklar?
on altı on yedi aylık abi.
O civarda.
Evet abi.
Kilo ne gelirler?
Kilo canlı bunlar altı yüz yetmişer kilo abi.
Fiyat ne istiyorsun?
iki yüz bin liraya sattık.
Sattın.
Evet.
Alıcısına hayırlı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Nereye gidecek?
Bunlar sorguna gidecek abi.
Sorgun'a. Sorgun'un büyük esnafı.
Ömer abiye sattık.
Hoş bulduk abim.
Abi nasılsın, iyisin?
Almışsın.
Aldık he abi, Allah'a sığındık aldık.
Aldık he. Ömer abiye verdik iki yüz milyara. Çok para kazanır Allah.
İşiniz rast gelsin, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu etsin.
Sen nasılsın abi, iyisin?
Al.
Geldik pazara.
Mikrofonu al, mikrofonu.
Yok gerek yok abi, malı yükleyek de.
Tam konuş da bir tane ayıp olur.
Ya ben ne konuşayım?
Sesi, sesi gelir, merak etme sen.
Konuştuk ya abimle. Hadi abi.
Hayırlı olsun diyelim tekrar.
Bizim yolumuz uzun, kusura bakma erken.
He hayırlı. Bir de bunu çek abi, balaklarını çek. Balak soran çok oluyor. Balakları da çeksin ha. Balakları çek abi, soran çok olur.
Bunlara ne diyoruz?
Ne diyorsun fiyat?
Bunların dördünü abi yüz otuz beş milyar istiyoruz.
Dördüne.
Dördüne yüz otuz beş milyar istiyoruz.
Dişi mi erkek bunlar?
Erkek bunlar abi.
Erkek. Dördüne iyi. yüz otuz beş. Pazarlıkta var.
Evet.
Hadi bakalım. Hayırlısı inşallah satarsın.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Aldı gidiyor. Diğeri de bu. Arkadaşlar yanımda Şinasi kardeşim var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim.
Nasılsın, iyisin?
İyi hamdolsun, çalışıyoruz, ne olsun.
Devam diyorsun.
Aynen öyle. Hayvancılığa devam.
Bunları sattın mı?
Bunları verdik. Maraşlı arkadaşa verdik bunları.
Kaça bitti?
Bunun çifti iki yüz otuza gitti. Biraz da hatır oldu, damızlık.
Damızlık. Maşallah diyeyim ya. Yani güzel güzel.
Yok, güzel hayvanlar. Yani alan hayrını görsün. Gebe, yayılmış, gittiği yerde yayılabilecek kapasiteye sahip.
Gebe mi bunlar?
Gebe.
Kaç aylıklar?
sekiz ay üzeri bunlar.
Aa.
sekiz ay üzeri gebe hayvanlar.
Valla gerçekten hayırlı olsun diyelim. Şöyle.
Hayırlısı olsun diyelim Şinasi abim. Görüşürüz tekrar, Allah'a emanet.
Teşekkür ederim, sağ olun. Size de iyi çalışmalar.
Eyvallah. iki, dört, altı, sekiz. Hakan abimizin kurbanlık düveleri var diyelim.
Evet abi.
Çayın da geldi. <laughs> Hem çayını iç hem sorularımızı soralım.
Aldık abi, biz aldık.
Ha, aldın mı?
Aldım aldım.
Kaça aldın? Sorma sayıp.
elli iki liraya.
elli iki.
Evet.
Satarken kaç istedi? elli beş mi istedi?
elli altı dedi, elli dört dedi, elli beş dedi, elli ikiye hallettik.
Hayırlısı. Nereye gideceksin?
Kayseri.
Kayseri. Kurbana hazırlık yapacaksın.
Evet abi.
Hayırlı olsun diyelim. Bu kurbanlıkları alacakları da kurbanlıkları da onlara da hayırlı olsun diyelim.
İnşallah abi.
Kazasız belasız yolculuklar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
İşin rast gelsin abi.
Sağ olasın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim Aytekin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Üç tane düvemiz var.
Ee, bunlara yetmişer lira diyor Aytekin Bey tanesine.
Ee, boş mu?
Simental yok, gebe.
Gebe.
sekiz ayın üzeri.
sekiz ay üzeri.
Evet. Ta talep de pek yok yani.
Şöyle arkadan da alalım.
Pazar normal gevşek zaten görüyorsun.
Bugün öyle. Yani zaten üç hafta, üçüncü hafta açılalı oldu. Anca şöyle. Hayırlısı inşallah satarsın.
İnşallah. Sağ ol Aytekin Bey. İşin rast gelsin.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Özlemişsin beni.
He vallahi özledim seni ya.
Arkadaşlar sevilmek güzel, sayılmak güzel.
Tabii.
Allah razı olsun.
Kıymetli olmak çok güzel. Aytekin abi çok değerli bir abimiz. İşi gücü rast gitsin.
Sen ne diyorsun ya? Bir tane ya.
Elimden geldiği kadar bak. Kaldığımız yerden devam.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abim? İyisin inşallah.
Şükür.
Abim pazarın durumunu görüyorsun. Bu evrak e, sıkıntısından dolayı içeriye esnaf arkadaşlar almıyorlar. E, gelenler de zaten şehir dışında bunu bilmedikleri için giriş yapamıyorlar. E, geri dönmek zorunda kalıyorlar. Bu da ne oluyor? Hem üreticiye hem de yani hem satıcı hem alıcı mağdur oluyor abi burada.
Esnafa. Aynen.
Biz mesela bugün geldik bir tane tosun ancak alıp satabildik. O da ne kadar olacak? Masrafımı kurtaracak. Senin kendi ev masrafını kurtaracak. Arabanın mazotunu kurtaracak. Onun sıkıntısı var abi.
Belli değil.
Yani o yüzden esnetmeleri lazım abi. Yani bu Şarkışla Pazarı Türkiye'nin en büyük hayvan pazarı olduğu için e, esnaf arkadaşlara kolaylık sağlamaları lazım. Pazarın canlanması için, kalkınması için. Yani bu şekilde devam ederse bu pazarı bitirirler abim. Biz istiyoruz ki bütün eşimiz, dostumuz, arkadaşımız gelsin. Herkes buradan bir ekmek alsın gitsin evine. Çünkü herkes ev geçindiriyor.
Doğru söylüyorum valla.
Herkesin çoluk çocuğu var.
Şunlara pazarlık var gibi.
Evet, Serdar Bey'im malda.
Kurbanlık düveler.
Evet.
Şöyle alalım Salih abi bir.
Şu ikisine Serdar abi. Fiyat ne istiyor?
Serdar şu iki kaç lira?
Pazarlık var.
Pazarlık var.
Toplu mu hepsine? Kaç tane toplamda? Altı altı. Altı tane. Serdar abi sen ne istedin?
Paşam kaldıramakta benim sana ikramım onu katmış olurum.
Ya abi niye her seferinde böyle berkişiyorsun?
Ne dedin ne?
Abi, abi altmış lirada kalıyor yani.
Sen?
ben de elli, altmış liradan bir şey kaldırsın diyor.
Serdar abi sen ne istedin abi ben yapayım. Abim sen kaç alayım dedin?
Abi elli yedi dedik olmuyor.
Tamam.
elli sekiz dedik olmuyor. altmış liradan bir şey kaldır diyor.
Ya
kaldırmasın da yani bu iş herhalde altmışa bitecek.
Yok, yok, altmışa veriyor zaten.
İşi araya verme.
He.
Hüseyin işi araya verme. Ben sana Sen
altmışar bin lira altmış altmış.
yok, altmış da bir şey kaldırsın abi.
altmışa bıraktın mı?
Ben altmışa alayım dedim.
Bak hele. Alayım değil değil. Bıraktın Bırakmadım.
altmışa bıraktı. Abi.
Bıraktıysan yapalım.
Bırakmadım.
Kaça bıraktın peki?
altmış liraya bıraktın abi. Lafını yeme.
Bıraktıysam daha sen de lafını yeme.
Biz o zaman altmış bin liraya Serdar abi.
Serdar abi.
altmış kardeş satlık değil. İşi özleme ya.
ya ya.
İşi özlüyorsun sen ya.
Serdar abi.
altmış bin lira bu iş. Biz altmış bin lira yapacağız.
Da daha niye sen?
Serdar abi beni dinliyorsun abi altmış bin lira.
Abi bir adam bu hayvan bir buçuk
Beni dinliyorsun abi altmış bin lira. Aşağı üstü.
Ya bir şey kaldıracaksın.
Ya.
Ya sen oradan bana bir şey kaldıracaksın.
Bir dakika dur ben yapacağım dur. altmış bin lirayla şöyle. Aa.
Gel tamam gel. Gene senin dediğin oldu.
Hayırlı olsun.
Gene senin dediğin oldu. Ya
baba iki tane hayırlı olsun. altı adet.
Ahırlı konuşma.
Evet. altmış bin hepsi tanesi. Arkadaşlar burada bir grup buzağı diyelim. Antep'e gidecek. Bunu götürecek olan da Oğuz abimiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Oğuz abimin e, Şarkışla'da Akıncı Nakliyat diyelim.
Akıncı Kardeşler Nakliyat.
Aha. Mal alan arkadaşlar da bir köye gitmiş herhalde.
Evet abi, köye gittiler, mala bakmaya gittiler abi.
Onlarla birlikte top, toplarken yanında mıydı bunların?
Burada kendileri topladı abi. Benim yeğenlerimi verdim yanında. Ha. Beraber topladılar. Köyde toplu mala gittiler şimdi.
Oo, çok güzel. Kaça ortalama kaça geldi bunlar?
Allah mal sahibi bir on iki tanesini almıştı. otuz bir buçuğu aldım dedi. Ama diğerlerini kaç aldım bilmiyorum. Çok da hesaplı dedi.
Yani o zaman, Hani otuz bir ile otuz beş arası olabilir.
Doğru.
Kendisi olsaydı keşke de onu da tanıtmış olsaydık.
Olurdu abi.
Şöyle. Oğuz abi kaç tır vardı senin?
Benim abi altı tane.
Onu da söyleyelim, numaranı da verelim.
Numaram yani, sıfır beş yüz kırk altı iki yüz kırk beş elli yedi doksan sekiz. Akıncı Kardeşler Canlı Hayvan Taşımacılığı.
Yani geldiğiniz zaman ya da videomu izlediğiniz zaman not alın. Mal almaya geldiğiniz zaman da ulaşın.
Her konuda yardımcı oluruz abi.
Yani Mal toplarken bile yardımcı olmuş yani.
her konuda. Her konuda.
Evet. Alan arkadaş hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abi.
Oğuz abi sana da kolay gelsin.
Çok sağ ol abi. Allah razı olsun abi. İşin gücün rast gelsin abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi.
Tekrar alan arkadaşa hayırlı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. İyi.
Bir tane malım var.
İki tane hocam.
Hani diğeri nerede?
Diğeri de bu. Hatta bir de şu var.
Üçü. Üçü. Buna ne istiyoruz?
Bunlar bu ikisine seksen beş lira verdiler. Bundan ona erkek dana, iyice erkek dana. Şuna da otuz yedi lira verdiler kısır.
Evet. Buna.
Bak şöyle vatandaşa net yani bu verilen para yani.
Evet.
İsteme parası şey değil.
Evet. Bir de buna. Ayrı. İkisine mi seksen beş verdiler?
İkisine seksen beş verdiler.
Sen ne istedin?
Ben de doksan beştim, doksan liraya bıraktım. Bu arkadaş da seksen beş verdi, öyle kaldı hocam.
Hayırlısı inşallah satarsın o zaman. Ne yapalım?
İşin rast gelsin hocam.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Amin hocam, Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
İsim?
Hikmet Çolak abi.
Ee, Şarkışla
Evet abi, Şarkışla Merkez.
Merkez.
Evet abi.
Bunlar
Evet abi.
dişi toklu muydu?
Dişi efendim bunlar.
Ne istiyoruz?
Bunlara değerse abi altı lira diyor.
altı bin T L.
Damızlık için.
Damızda.
Evet efendim. Damızlığa bir bitirim. Sivas Kangal malım.
Kaç tane var burada?
altmış dört tane efendim.
altmış dört tane. Numaranı da söyleyelim, belki ulaşmak isteyen olur, almak isteyen olur.
Abi hay abi. Hay abi sıfır beş yüz otuz bir iki yüz otuz altı elli dört elli beş. Sivas Şarkışla Merkez efendim. Çolakoğlu Tarım ve Hayvancılık. Hikmet Çolak. Nakliyemiz de vardır. Türkiye'nin her yerine nakliye yapılır efendim.
Bak ne kadar güzel. Şöyle.
Gelen müşterilerimize, gelen müşterimize her türlü yardımcı oluruz. Bekleriz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abiciğim. Yolunuz açık.
Arkadaşlar Şarkışla Pazarı'nda Cavit abimizle birlikteyiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin kardeş.
Ee, nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Sabahleyin soğuk yemeğe geldik buraya. Bekleyip duruyoruz yani. Pazarın tadı, pazarın tadı yok.
Hayırlısı diyelim.
İnşallah iyi olur yani. İnşallah iyi olur.
Hani bu aralar öyle.
Evet.
Cavit abi bunlar ne? Şimdi söyleyelim izleyicilerimize.
Bunlar dişi kuzu yirmi bir tane, tamam mı?
yirmi bir tane dişi kuzu.
Damız, damızlık olabilir.
Damızlık olabilir.
Şunlar da erkek kırk yedi tane.
Bunlara ne istiyoruz?
Bunlara yedi bin yedi yüz diyoruz.
Şu erkeklere yedi bin yedi yüz.
Erkek, evet.
Dur şöyle yakından göstereyim. yedi bin yedi yüz. Dişilere de
Dişilerde altı diyoruz da.
diyoruz. Ama veren
beş bin yedi yüz yok, pek de veren olmadı yani.
hayırlısı diyelim Cavit abi.
Sağ ol canım, teşekkür ederiz.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, işin rast gelsin.
Teşekkür ederim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Daha uyanamadın.
Uyanamadı, yok, uyuyor.
Hayırlısı.
Soğuk bir yandan da.
Soğuk.
Erkek toklular.
Evet.
Ne istiyoruz bunlara?
Yedi buçuk.
yedi bin beş yüz T L. Kaç tane var?
Yüz on.
Köyde var mı daha?
Var.
Var. Ulaşmak isteyen olursa hem isim hem telefon verebiliriz.
Olabilir.
Söyleyelim.
sıfır beş kırk beş yedi yüz seksen altı altmış kırk sekiz.
İsim?
Abdülmuttalip Kuloğlu.
Sınırsız sayıda var diyorsun.
Var.
Duydunuz arkadaşlar. Abdullah kardeşimin erkek tokluları. Hayırlısı inşallah satarsın.
İnşallah hayırlısı nasip.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun çekimini tamamladım. Bir sonraki pazar neresi olur bilmiyorum. Ee, yine çekimlerime devam edeceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.